Bu dersimizin konusu offset komutu. Offset komutu objelerin belirlenen bir uzaklıkta paralel kopyasını oluşturur. Modify araç çubuğundaki bu düğme offset komutudur. Komut satırına offset yazarak da komutu çalıştırabiliriz veya Modify menüsünden offset seçeneğini seçerek komutumuzu çalıştırabiliriz. Offset komutunu çalıştırdığımızda Specify Offset Distance şeklinde bir ileti var karşımızda. Bu iletiyle bizden offsetleme mesafesi isteniyor. Yani objeyi paralel olarak ne kadar uzağa kopyalayacağımızı istiyor. Örneğin biz bu değeri 10 olarak girelim. Klavyeden 10 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırına tekrar bakıyoruz. Select Object to Offset şeklinde yeni bir ileti var. Offset denecek objeyi seç anlamındadır. Gördüğünüz gibi imlecimizde küçük kutucuk şeklinde döndü seçme işlemi için. Örneğin şu çizgimizi uygulayıp görelim. Çizgiyi seçip komut satırına bakıyoruz. Specify point on side to offset. Bu iletiyle offsetleme yönünü belirleriz. Şu anda bu seçtiğimiz objenin hangi tarafını tıklarsak objemiz 10 birim uzaklıkta o tarafa kopyalanır. Örneğin biz bu tarafa kopyalayalım bu çizgiyi. Gördüğünüz gibi 10 birim uzaklıkta paralel olarak bu çizgimizin kopyası oluştu. Komut satırımızdaki ileti değişmedi. Demek ki offsetleme işlemine devam edebiliriz. Örneğin bu çizgiyi de aynı şekilde offset diyelim. Çizgimizi seçip offsetleme yönünü belirliyoruz. Örneğin bu tarafa doğru offset diyelim. Bunun için bu tarafta herhangi bir nokta tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu çizginin de paralel kopyası oluştu. Bu çemberimizin paralel kopyasını oluşturalım. Komutumuz yine devam ediyor. Çemberi seçip çemberin içini şu anda tıklarsam kopyası 10 birim uzaklıkta çemberin içine oluşur. Bu şekilde gördüğünüz gibi çemberin içine kopyası oluştu. Dışına kopyasını oluşturmak için tekrar çemberi seçiyoruz. Bu sefer dış tarafını tıklayalım. Gördüğünüz gibi bu sefer de dışına doğru 10 birim uzaklıkta kopyası oluştu. Aynı işlemi bu yay için yapalım. Yayı seçiyoruz. Offsetleme yönünü seçiyoruz. Offsetleme işlemimiz yapıldı. Aynı işlemi bu dikdörtgen için de yapabiliriz. Dikdörtgeni seçip İçine doğru örneğin offset diyelim. İçini tıklıyoruz. İç tarafa offsetlendi. Komuttan çıkmak için Enter tuşuna veya Escape tuşuna basabiliriz. Offset komutunun true seçeneği için komutumuzu tekrar çalıştıralım. Köşeli parantez içindeki true seçeneği ile offsetleme mesafesini sayısal olarak değil de imleç ile tıklayarak belirleyebiliriz. True seçeneğini seçmek için klavyeden T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi offsetlenecek obje isteniyor bizden. Örneğin biz bu çizgimizi seçelim. Komut satırında specify through point şeklinde bir ileti var. Bu iletiye cevap olarak imleci şu anda ekranın neresine tıklarsam objemiz paralel olarak o noktanın hizasına kopyalanır. Komut devam ediyor. Bir de yay için uygulayalım bunu. Yayımızı seçiyoruz. Ve nereye offset diyeceksek o noktayı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yayımız da imlecimizin işaretlediği yere offsetlenmiş oldu. Komuttan çıkmak için Enter tuşuna basabiliriz.